Kim olduğunu bulmamız lazım. İki kişi takılıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Among Us oynuyoruz. Yanımda abim var.
Ne yapıyorsun sen? Gel bana. Çabuk görevlerimizi bitirmemiz lazım.
Abim mor olan. Arkadaşlar ikimiz de şeyiz.
Gel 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 gel. Crewmate.
Imposter değiliz.
Görevler nerede ya? Benim görevlerim nerede? Elektrik kestiler. Yürü yürü, navigasyona gel, onu hallederler.
Elektrik kesmediler.
Elektrik değil, o adam yaptı onları sana.
Dur. Ben korkuyorum.
Tamam.
Bu ikisi de olabilir.
Gel gel sen bana.
Bu arada arkadaşlar iki kişi katil. Benim de görevlerimde bu var. Ben oldum <laughs> sandım ya. Arkadaşlar bir an ben oldum.
Sana bizim olduğumuz yerde mavili bir adam var mıydı?
Yoktu.
Ne ara 4 kişi, 2, 4, 5 kişi öldü lan ne ara?
<laughs> Arkadaşlar şu vere vere diyorlar.
Ve here. Nerede bu?
Arkadaşlar
Kim raport attı lan? Mavili. Bir şeyler bastı.
salla.
Ben maviliye bastım ya. Basması maviliye bas. Yapıştır maviliye. Veho.
Açık mavi mi? Açık mavi yapıştırın.
Gigi. Cici diyor. Abi ben yeşilden de şüphelendim ya. Açık maviye bastım ben direkt.
Valla ona ben de bastım.
Çünkü yani rapor falan.
Arkadaşlar ne zamandır video çekmiyorum. Çünkü izlenmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar abimin kanalı var. Daha yeni açtık.
Ama daha video yüklemedim.
Evet arkadaşlar.
Video yükleyince linki koyarız.
Abimin kanalının adını söyleyelim. Söyle abi.
Hatırlamıyorum ki. Bana kim verdi lan?
Abim hiç hatırlamıyor.
Ya bana biri bak oy vermiş.
Bana veren oldu mu?
Bilmiyorum da bana vermişler. Sen neredesin?
Heh. Sen neredesin?
Görev yapıyorum.
Burada turuncu var.
Şuradayım ben. Sana beyaz gel yanıma.
Mavili var.
Çabuk gel yanıma.
Aa, siyahlı var.
Neredesin? Kapıyı kapatmışlar.
Ortaya gittim.
Gel yanıma.
Arkadaşlar herkesten korkuyorum. Çünkü iki imposter var. Ben direkt görev yapmaya gidiyorum.
Sen siyahlı peşinde.
Korkuyorum. Herkes burada şu an. 38 38 626 626
Çok korkuyorum. Bak arkamdan biri kovalıyor. Bak yürü git bak.
Ok. Sen neredesin? Dur bulayım mı ben seni? Dur.
Ya ben oradan aşağılara doğru bir yerlere gideceğim.
Şş, dursana.
Admin'e gidiyorum ben şu an.
Yalnız bu beni takip ediyor.
Kim?
Böyle.
Oh, team raportta abi bu şerif olan, şerif olan. Sen buna ver. Yapıştır oyları. Ve here ne oldu diyor. Ne oldu diyor. Vayhı. Asking defense take us. I am don't take us.
İlk videom arkadaşlar bu şeydi. Among Us'ta.
Ya ver maviliye ya. Allah Allah.
Vallahi ben de maviliye verdim ya.
Ben direkt maviliye
Nasıl buluyor herkesi? Kimse görmüyor ki.
Değil mi?
Adam bence öldürüyor, direkt basıyor.
Aynen. Bizim yanımıza da onu yaptı ya. Sen. Personel. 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 Personel.
Robert istiyor.
Personel. Personel.
Şu kırmızılıya suç atıyor.
Kim?
Mavi. Hadi. Hadi. Pazara git hadi. Hadi. Hadi.
Abi herkes anladı artık.
Bak görüyorsun değil mi? Tek o başkasına şey yapıyor. Imposter. Arkadaşlar bulamadık. Başaramadık ha. Abi bak o herkes takip edip duruyor. Ben ondan korkuyorum.
Gelip bir de beni öldürüyormuş.
Gelip bir daha abi seni öldürüyormuşum ben.
Aa, vent görevim var benim.
Ben görev yapmaya gidiyorum.
Lan burada adamlar parti vermiş.
<laughs>
Benim elektriğe gitmem lazım. Ve gidersen beni öldürürler diye korkuyorum.
66 66 343 343. Şu grili olanı öldürmedi beni. İlk o geldi çünkü. Beni öldürmedi.
Gelebilir.
Bak ilk ben geldim, sonra o geldi, beni öldürmedi ama.
Sen kamera odasına gelsene.
Şu an şey yapıyorum görevlerimi.
Dur seni görüyorum. Çabuk gel.
Nerede ki kamera?
Kamera odasına şeyin yana. Gitme gitme, tuzak tuzak.
Ya hep aynı yere veriyor, ben gitmem ya.
Bak adamlardan biri bana gözüktü, kaçtı direkt. Beyazlıydı büyük ihtimalle.
Ben görev yapıyorum. Biliyordum ya.
Kimle kim?
Bak bu takip ediyordu beni ya.
Beni de takip ediyordu o ya.
Arkadaşlar bir el daha atalım.
Replin tagin.
Durun. Tekrar bir.
Abi imposter ikimiz olacaktık ya.
Evet arkadaşlar, ikimiz imposter olsaydık var ya.
Bütün hepsini alırdık ya. De bize imposter vermez bu tur. Daha geçen tur verdi. Biz bana imposter.
Melek oldum ben.
Aferin. Benim seçtiğimi seçsene ya.
Dur bakayım bakayım.
Bak. Gir. Şuradan. Ni. Ne? Sen de yok orada. Bak bende nasıl. Şş.
Herkes de değişik oldu. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar.
İroni. İroni. Herkes gelsin artık ya. Gelin ya.
Arkadaşlar cidden çok emek veriyoruz. Artık kanala abone olup video like atmayı.
10 tane imposter olsa ne olur?
Ha?
10 tane imposter, 50 tane crewmate olsa nasıl olur?
Şarjım 12 kalmış. Ya yapma ya. 8 kişi var hala.
Oo hadi be.
Başlat direkt ya.
8 kişiyle başlasın zaten 2 kişi var. 6 kişi alıyor. 2 kişiyi 3 ve 6, 4 kişi öldürsen oyun bitiyor. Herkes ikişer kişi öldürse oyun bitiyor. 7 kişiye düştü.
7 kişi olduk.
8 oldu tekrar.
8 oldu. Şimdi 100 oluyormuşuz. 9 olduk.
Geliyorlar ya şimdi.
Bak şimdi biri gider. Ne yapıyorsun ya?
Canım sıkıldı.
Arkadaşlar abime bir art videosu çektik bugün.
Evet. Neler neler yaşadık bilmeniz lazım.
Arkadaşlar onu izlemeyi unutmayın.
Kesinlikle izleyin.
Arkadaşlar çok kötü şeyler yaşadık.
Ne kadar da kötü.
Ev falan yıkıldı. Tabi onlara abim girdi baktı, ben oynamadım.
Video dışındaydı.
Evet.
Ya Spino geldi evimizi yıktı arkadaşlar. Ama yani neyse, oyun kurucusu bize bir tane ergen T'yi evcilleştirdiği için çok mutluyum artık. Çok mutluyum.
Başlıyoruz.
Başlayalım.
15 kişi olalım da başla be ya.
Şıka şık şıka. Ben elini yakalayayım.
Göstermeyelim ilk önce. Crewmate.
Imposter versin.
Crewmate.
Arkadaşlar şimdi imposter olarak hepsini öldüreceğim, görürsünüz.
Hilelisini yükleyeceğiz arkadaşlar hemen.
Bak ben siyah kahverengiyle güvendim abi.
Bana görün. Ben kendi başıma dağınayım.
Bak abi yarım saattir yan yanayız ya dostum.
Beyaz. Vallahi beyaz beni öldürdü gitti.
Metale yer. Metale yer, metale yer, metale yer, metale yer.
Şu. Mateleyer.
Dur bir bulabilirsem şuradan.
Yaz.
Şuradan mı bulacağız onu şuradan?
O raporlama yeri.
İsim yazmıyoruz mu oradan kızım? Buradan mı yapıyoruz bunu? Şöyle kapatabilirsek. Ha skip diyor. Abi sarı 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 sarı. Ay beyaz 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 beyaz. Nereye kolu da belli olmuyor.
Gözlüklü sarı.
Abi kahverengili öldürme daha beni. Ben griyle dolaşırım artık. Yarım saattir beni öldürme daha. Skip diyor ya. Maldır ya. Ve oğlum sen konuşma çok.
Geldi beni öldürdü.
Abi iki kişi verdik onu işte. Niye yapmıyoruz ki tekrar devam? Devam devam ya devam.
Biz de izleyeceğiz arkadaşlar. Abimi izleyelim bakalım. Arkadaşlar katilleri arayalım mı? Hadi arkadaşlar ikinci katil.
Ha beni takip edin. Ha beni takip et. Nereden geliyorum gelmiyorum diye bak. Beni takip et adam şey. Imposter bize yaklaşıyor mu diye.
Bir dakika. Arkadaşlar size bir soru. Arkadaşlar ikinci katilin kim olduğunu yorumlara yazın. Hadi.
Yes bebeğim.
Bir dakika.
Oğlum bak gelme. Yürü git.
Geldi geldi geldi. Geldi kaç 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 geldi. Abi kaç.
Abicim yürüyüp gitsene ya.
Gitmeyin gitmeyin. Arkadaşlar bunlar inanılmaz gidiyor. <gasps> Kahverengili. Kahverengili. İkincisi de kahverengili. Gözümle gördüm. İkinci kahverengi.
Kenan kahverengi öldü zaten.
Şu.
Oğlum benim dostumu öldürmüşler lan.
Kahverengili gözümün önünde öldürdü. Hatta arkadaşlar herkesin gözünün önünde öldürdü.
Mudri Dink. Arkadaşlar ben hiçbir şey yazamam ki ya, ben oynamıyorum.
Arkadaşlar yeni köpeğimiz var. O bana dik dik bakıyor ne diyor diye.
Sıçacağım senin ağzına diyor. Abicim olmaz ama bak böyle ha. Skip değil hayır, skip değil hayır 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 hayır.
Ben skip demeyin lan.
Oğlum ben gene sarılayım ya. Ben gene sarılayım ya.
İkisinden de uzak dur. Ya bak diğerleriyle dolaşabilirsin.
Aa, griye kim vardı ya?
Abi diğerleriyle dolaşama, sarıyla kahverengiyle asla dolaş.
Abi ya. Abi beni öldürmeyin bari ya. Ben ölünce oyunun bitmesini istemiyorum ya.
Maviyle par. Ne mavisi? Mavi benim lan. <laughs>
Baba. Beni takip ediyorlar bak bak.
Kaçtı. İçeri giriyor çıkıyor.
Gelin benim oraya.
İkisi de. Ne yapıyor bu arada?
Ben değilim.
Senin kılığına girmiş. <laughs> Arkadaşlar bir tur daha oynayacağız.
Onun özellik var mı?
Evet.
Baba ben niye öyle bir şey bilmiyorum? <laughs> Öldürürüm ben adamın başında tavuk bekler gibi beklerim lan. Şşş sen ha. Mesela ben bir renk seçiyorum. Bekliyorum. Süresi bitince ben bir yere saklanıyorum. Sonra sen devreye alıyorsun, tamam mı?
Saçım nasıl?
Saçım şekil, önümden çekil.
Kafama peynir mi koysam?
Önümden çekil. Önümden çekil.
MasterChef'e gidiyoruz arkadaşlar.
Okey diyorum.
Bir dakika. Heh.
Sabah ne yapsak ki?
Abi MasterChef'e gidiyorum ben.
Hı.
Kafama baksana. MasterChef'e gidiyorum ben.
Hadi koş. Koş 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 koş.
Hemen kral tacını giyelim.
Ben de giyeyim bunu. Nasıl? Benim kostümüm niye öyle? Benim saçım şekil. Önümden çekil. Önümden çekil. Saçım şekil. Sen ay. Hadi imposter ya. Imposter. Imposter.
Kral, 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 kral.
Imposter. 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 Imposter.
Arkadaşlar ikinci bölüm istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın.
Imposter.
2000 aboneye çok az kaldı. Çok hızlı konuşuyorum.
Ya bir de o yıl şey açın ya, çanı ya. Abi lütfen bir çan açın ya.
Evet arkadaşlar ya. 2000 aboneye çok az kaldı ya. Ben bu kanalda tam bir yıldır uğraşıyorum.
Siz tümünü etkinleştirin arkadaşlar bir de.
Arkadaşlar ben yemin ediyorum şurada bir yıldır bir emeğim olmadıysa beni kanalımdan atın beni ya. Cidden ya.
Atın hemen, hemen atın.
Ne? Arkadaşlar cidden çok yoruluyorum.
Çekil. Önümden çekil. 13 kişiyle mi başlıyoruz? Hayır ya. Bana vermeyecek ki imposter.
Arkadaşlar yaz tatili
Bana imposter vermeyecek ki.
olmasına rağmen biz sınav yapmaya başladık tekrardan.
Bana imposter vermeyecek. Imposter. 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 Imposter.
Cremant, Cremant.
Imposter. Hadi. La haydi. Oyun. Alo. Oyun bugün girmeye düşünüyor musun? Oğlum bunların hepsi niye bekliyor orada? Küçük girmezsen. Sen adamlar birini kesecekler, gidecekler ben şu an.
Oo, bu oyun ne böyle ya?
Çıkalım mı?
Dur ben çık yapıyorum. Ne oldu benim oyuna ya? Sen oynaya koy ya. Arkadaşlar lütfen yardım edin. Oo, ne oldu ya? Çık çık sana. Çık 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 çık.
Başka bir server'a girip gelelim arkadaşlar biz. Evet arkadaşlar geldik sonunda.
Yarım saattir Sena'nın şeyle uğraşıyoruz yazmasıyla. Saçım şekil.
Bir daha denedik. Abime Crewmate çıktı arkadaşlar.
Evet ya, zaten 3 kişilik imposter var. 4 kişilik de oyun. Nasıl bir şeyse. Zaten bir kişi öldürseler de oyun bitiyor. Uyumuş la bu. Uyus. Hadi artık kremet, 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 kremet.
Crewmate. Crewmate.
Imposter, imposter.
Imposter Crewmate. Bir anda imposter dönüyor.
Ben bir anda imposter oluyor.
Seni kahverengi yapmışlar.
Ya ben niye kahverengi?
<laughs>
Kahverengi, kahverengi.
Beyaz olsan daha iyi.
Sarıyı reportlayabilir miyiz? Allah rızası için sarıyı reportlar mısın? Report atar mısın sarıya? Dur. Yeşili kim öldürdü lan?
Oyundan çıkmıştır.
Oyundan çıkınca direkt öyle mi?
Hı hı. Öyle gözüküyor.
Ha. O zaman sarılı. Herkes sarılıya vermiş olsa nasıl gülerim ha.
Hak ediyor ama.
Ya ben niye kahverengi?
Hadi verin gale.
Oğlum kaç kişi kaldı vermeyen?
Hadi ver gale.
Grili.
Abi şş.
Hı.
3 kişi aynı şeyle. Çığlık yüzü var.
Yeter ki yalan benim.
Sen hangi renktin?
Kahverengi. Ama sadece iki kişi vermedi.
Hadi verin artık. Boşa verin o zaman. İkinci bölüm isteyenler like atsın tekrardan arkadaşlar. Sayıkları
Allah boğazımı sıkı öldürme. Öldürün. Öldürün.
öldür.
Şaka yaptık lan. Şaka yaptık lan. Şaka yaptık lan.
Ya bir dur be. İkimiz var biz.
Abi nasıl sikeyim?
Bir de 3 imposter var ya.
Vallahi ben böyle oynuyorum. Sana gel ya. Ya beni kesecekler.
Biz iki.
Yemin ettim beni kesecekler bak.
Ben varım ki yanında.
Ya
Direkt şey atarım.
direkt raport alsam mı?
Ben direkt reporta basıyorum. Abi bakar mısın be? <laughs> Arkadaşlar reporta basılı tutuyorum.
Gelsene.
Aa gördüm. Pembeli. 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 <laughs> Pembeli. Pembeli.
İnşallah grili görmüştür onu ya.
<laughs>
Herhalde kör değildir herhalde grili o kadar.
Bak önünden geçti adam bir tanesi.
Lan grili nasıl öldü? Şşş, grili nasıl öldü?
Oo, ama siyahlıydı.
Ha siyahlı. Hadi oğlum lan. Aferin lan siyahlı.
Ay yanlış kişiye oy verdim. Vallahi <laughs> yanlış kişiye oy verdim.
Ya beni gözümün önünde öldürüyorlar bir de yanlış kişiye oy veriyor.
Ya Erdoğan. Yanlış.
Erdoğan'a oy verenler. Yanlışlıkla Kemal Kılıçdaroğlu'na oy basmış gibisin ha. Aynısısın bak. Şurada koskocaman iki tane isim yazıyor.
Siyaset konuşmayalım.
Sena da gitmiş şey yazmış şöyle. Meral Akşener. Alkış.
Yo Muharrem İnce. Yok yok. Neydi onun adı?
Şey. Köpek reis.
Yo. Neydi onun adı? Neydi onun adı? Sinan Oğan.
Hı?
Sinan Oğan. Sinan Oğan. Arkadaşlar Sinan Oğan'a veriyoruz. <laughs> Bana oy vermediniz değil mi?
Yeşilliğe niye iki kişi veriyor? Abi niye yeşilliğe iki kişi oy veriyor? Yeşilliğe niye iki kişi oy veriyor?
Hangi pembeliydi lan unuttum.
Bok pembelisi.
Hangi pembeliydi abi?
Bok pembelisi.
Açık mıydı?
Oo Sena ben birini takip ediyorum şu an. Dur. Seni takip edeceğim Sena.
Pembelilerden biri gelirse sor.
Sena dur kıpırdama be. Oo Sena o kaç o koş. Dedik Allah'tan değil mi?
Gördü.
Allah'tan dedik.
Yeminle gördü.
Bugün reportlamayı düşünüyorum. Sarılı.
Mavili benim kılığıma girmiş. Mavili diyorum ya. Mavi kılığına girmiş. Benim kılığıma girmiş.
Kılığına mı girmiş senin kılığına? Abi sarılı biliyor musun? Ya. Ya şey çık ya. Çık bundan yapabileceği yetebilecek.
Arkadaşlar impostor olup gelelim biz bence. Evet arkadaşlar. Videoya yalnız devam ediyorum. Impostor'ım. <laughs> Direkt. Adam gördü.
Arkadaşlar adam gördü. Bilmiyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz ya. Gittik mi? Gittik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Imposter olduk, onu da beceremedik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.